Heyecanla sayfalarını çevirdiğin, sürükleyici bir roman değil değildi aşk. Sana yanlış öğretmişler. Aşk, vefadır, sabırdır, bekleyiş özleyiştir. Elini uzattığında ulaşamadığın, dokunmak için arzuladığın, yokluğu ile soluksuz kaldığındır aşk. Sen yanlış anlamışsın. Aşk, yokluk, hasret, gözyaşı, dahası acıdır. Aydınlıkta kaybettiğin yolun, Yıldızları göremediğin gecen güneşsiz doğan sabahındır aşk. Sen fark etmemişsin.